Herkese selamlar. Türkiye ailesinin zoruyla kaldığı cemaat yurdundaki baskıdan şikayet edip hayatına son veren tıp fakültesi öğrencisi Enes Kara'yı konuşuyor. Herkes farklı bir şeyler söylüyor ama çok ilginç bir çıkış Büyük Birlik Partisi Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Namık Akdoğan'dan geldi. Akdoğan partisinin düzenlediği basın toplantısında yaptığı açıklama ile herkesi şoke etti. Enes Kara'nın intiharı ile ilgili bir velet öldü diye cemaatleri mi kapatacağız? Bir ayyaş öldü diye meyhaneleri mi kapatacağız? O zaman Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Atatürkçü Düşünce Derneği, Lions bu gibi yerlerde kapatılsın. Cemaatleri, tarikatları seviyor olabilirsiniz, kapatılmamasını istiyor olabilirsiniz. Ama milyonları perişan eden bu intihar ile ilgili neden böyle bir açıklama yapıyorsunuz? El insaf. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.